Annemi hastaneye bıraktım geldim. E, kontrole götürdüler. iki üç saat sonra arayın dediler veya biz ararız dediler. Ondan sonra bakacağız bakalım bugün kalacak mı hastanede yoksa eve çıkartacaklar mı daha belli değil. Hastaneden sonra annemlere uğradım. Orada bir çay içtim. Sonra arkadaşla buluştum, Gül'le buluştum. Onunla bir kahve içtim. Şimdi kuafördeyim. Saç boyam, dip boyam yapılacak. Bakın bu saçlarım. Şöyle kendi saçlarım. Nereye kadar geldik? Bakalım. Bayağı uzadık ha. Kendi saçlarım. Güzel. Yakında kendi saçlarım biraz daha uzasın. Kendi saçlarımı kullanacağım. Sadece biraz gürlüğü tabii ki eksik. Benim saçlarım o kadar da hani gür değil ama eskisine bakınca çok çok güzel. Şöyle bakın. Şunlarda artık bu boşluklar yok. Bol bol beyazlarımı gösteriyorum. Boyası atıldı. Şimdi saçlar takılacak. Kuaförden eve geldim. Bittim. Saçlarımın rengi fark ediliyor mu? Birazcık kızıl var saçlarımda. Fark edilmiyor. Yani biraz hem koyuya gittik. Valla burada hakikaten fark edilmiyor ya. Hafif, hafif, çok hafif e, kızıl e, attı içine. Böyle hani böyle biraz canlı görünsün diye koyulaştım. Fark ediyorsanız. <laughs> Yani e, güzel koyu renge bayılıyorum. Vallahi koyu renge bayılıyorum. Artık açık renk falan istemiyorum böyle. Şöyle yüzüme şey geliyor, böyle can geliyor bu koyu renkle bence. Açık renkle böyle soluk falan duruyorum. Bu tam bence böyle benim rengim. Zaten yıkadıkça da e, rengi atıyor. Hani yıkanıyor sonuçta. Evet, bu işlem de tamamdır. Annemin hastane e, şeyini de anlatayım. Annemin şimdi hastanede konuşmamız oldu. Annemin bir damarı vardı tıkalı olan. E, şeyli işte o kireçlenmiş olan damar. Ona stent takılacaktı. Annem şu an istemedi. İstemiyorum şu an dedi. Ben de annemin kararına karşılık ben istiyorum ille yaptıracağım demedim. Çünkü riski var. Tabii ki yüzde bir riski olabilir dedi. Çünkü annemin kalp o kireci önce bir kireçleri dağıtmaları, kireci dağıtmaları lazımmış. Sonra stenti içine sokup şişirebilmek için, damarı açabilmek için. Onun için e, kendi kararımla şey yapmak istemedim. Hani ille yapılsın demek istemedim. Doktor dedi tabii böyle de yaşayabilir. Diğer damar bir taraftan böyle onu şey yapıyormuş herhalde. Beraber hani onunla, ona yetli, yeterli geliyormuş ama tabii yorgunluk hissi veriyor, nefes darlığı yapıyor biraz. Birinci ayın sonuna doğru, ikinci aya doğru dedi. Hani bu kontroller bir yapılsın, hem kalp kapakçıklarına da bakılsın. Ondan sonra hepsine beraber karar veririz dedi. Bu hastane içinde yani bugün böyle hallettik. Şu an evde kimse yok. Miley daha gelmedi. Miley okuldan çıktıktan sonra şey annemin yanına gitti. Cihan'ım da evde yok. Cihan nereye gitti hiç bilmiyorum daha doğrusu. Burada bakın dünden kalan pizzam var daha. Dünden kalan hiçbir şey yemedim bugün. Onun için bunu hemen böyle bir yemeye başladım. Tabii şeyim düştü böyle biraz enerjim düştü. Bu dünden kalan pizzayı yiyeceğim. Ee, Artık yemek bilmiyorum. Cihan nerede, ne yapıyor bir aramam lazım. Miley ne yaptı, yedi mi, yiyecek mi? Ona göre de bugün e, yemek yapacağım. Ama bugün yani böyle bir full gaz. Sabah çıktım evden. Saat şu an beşe yirmi var. Anca geldim. Alışverişle devam ediyorum. Norma'ya geldim. Ekmek alacağım. Su alacağım. Ay bu köpek. Miley'in oyuncağı aklıma geldi. Bundan Miley'in de vardı. Bu şekerleri bilen var mı? Böyle para şekeri. Çok yerdik bunları. Şu himberleri de frambuazlı olanları ama valla bunu alacağım. Canım çekti. Çantama atacağım. Böyle ağzıma atmak için. Hemen video montajımı yaptım. Alışverişler burada duruyordu arkadaşlar. Saç baş o biçim. Normalde Uludağ varmış. Bir tane aldım. Türk marketinden şeyimi, yumurtamı. Bu güzel çiftlik yumurtası bakın. Ne kadar büyük bu yumurtalar böyle arkadaşlar ya. Sosis. Türk marketine Cihan'ı götürdüm. Dedim ki oğlum gir şu markete. Hangi sosis istiyorsun, hangi sucuk istiyorsun, hangi salam istiyorsun kendin al. Valla <laughs> onu alıyorum öbür gün istiyor. Öbür gün alıyorum onu istiyor. Onun için böyle açık şeyde satılan sosisler vardı. Ondan aldı. Burada ekmek. Bakın ekmek. Şey kahvaltısını yaptı. Şey e, dedim alışverişleri elleme, dokunma sakın, ben daha vlogumda göstereceğim. Burada iki tane böyle tavuk sefası salam. Biber aldım. Biber dolması yaparım diye. Bu çekirdeklerden, bu çekirdekler cidden güzelmiş. Ve sucuk. Tabii sucuğum bitmiş. Burada da normal alışverişlerim var şöyle. Normalden aldıklarım, su aldım. Ee, iki koli su aldım. Cihan'ın yanındayken hemen taşıtayım diye. Öbür türlü çok aldığım zaman arabada bekletiyorum. Cihan al gel şu bu derken böyle daha iyi oldu. Ana yırtılmış. Burada şey almıştım. Böyle semil breze falan aldım. Ketçap hangi bottaydı bu? Zaten ketçapım da bitiyordu. Bunu aldım. He, oradan Müller'e girdim. Müller'den bu pamuklardan. Ay bu pamuklar acayip harcıyoruz biz. Silas'a mama aldım. Ee, Müller'den değişik bir şey olsun diye. Ee, kedime de artık böyle değişik değişik yesin diye değişik değişik mamalar. Aha bakın Semil Breze buraya düşmüş. Şey aldım. Somon balığı aldım. Kırmızı biber. Tost ekmeği. Burada şey um, çamaşır ilacı. Aslında bunun aşağıda kalması lazımdı. Skyr yoğurdu aldım.
Silas'ıma bu mamadan aldım ve burada bir yumuşatıcı aldım. Hangi buluttaymış? Aslında ben çamaşır yumuşatıcısını var ya çok nadir kullanıyorum arkadaşlar. Bazen böyle Cihan diyor ki anne işte çamaşırlarda başka koku olsun falan. Trockner'e kurutmama böyle bez atıyorum, koku bezi, ama yumuşatıcıyı çok nadir kullanıyorum. Çünkü yumuşatıcı pek sağlıklı değil diyorlar. Cilde böyle şey yapıyor diyorlar. Neyse. Ve burada yine mama. Ha, şimdi düşünüyorum da bir şey yesem mi şimdi, yemesem mi? Karnım aç gibi, aç gibi de değil. Yani ay saçlarım nasıldır Allah bilir. Ne güzeldi. Nasıl uyudum gece. Bazen şimdi şunu fark ettim arkadaşlar. Ben mesela saçlarım sabah böyle bazen o kadar dağılıyor ki yani bunlar bu tarafa gitmiş, bunlar bu tarafa, öcü gibi kalkıyorum sabah. Rüya gördüğüm günler oluyor. O günler mesela uyandığım zaman hemen rüyamı hatırlıyorum. Ama üzerinden bir saat geçince unutuyorum. Hemen yazmam lazım veya işte bir şey yapmam lazım. Ama rüya hani normal böyle fazla saçım dağınık kalkmazsam demek ki sadece bir tarafımda yatıyorum veya tek tarafıma dönüyorum. Fazla kafamı oynatmıyorum. Saçlarım iyi kalkıyorum. Öbür türlü rüya görünce saçlar darmadağın oluyor. Ama siz beni sabah kalkınca bir görseniz dersiniz ki yani <laughs> bu ne böyle saçlar ne yaptılar, savaştan mı çıktın? O kadar bir kalkıyorum yani. Ama cidden e, fark ettim, rüya gördüğüm günler oluyor. Demek ki rüyala böyle uğraşırken kendimi artık yatakta nasıl atıyorsam oradan oraya kafamı ne yapıyorsam yastıkta <laughs> bilmiyorum. Böyle bir e, uyuma şeklim var benim de. Evet, toplayalım artık, fazla çene çalmayayım. Alışverişlerin yarısını unutmuşum. Şuraya çamaşır ilacını koyarken gördüm. Normalden salatalık aldım. Bunu da şeyden aldım, Müller'den. Leke için. Mesela beyazlara kullanıyorum ben bunu. Beyazları yıkarken çorapları, morapları böyle. Peynir, normal. Yine peynir. Bu şekeri göstermiştim. Bakın bu şeker, yani bir eksik var yani. Klarspüle aldım makine için. Şey Müller markası falan oluyor ya, onlar doksan beş sent mi ne oluyor? Bitmiş. E, makinemde de Klarspüle kalmadı. Gittim artık Somat'ınkini aldım. iki euro kırk dokuz sent mi neydi bu? Ve burada labne peyniri ve bu ton balığı salatasından aldım. Evet, bu defa tamam.
Yeni bir günle devam ediyoruz. Hep böyle bir etkinlik oldukça çekim yapıyorum. Dün evde bir etkinlik olmadı. Dün evdeydim. Şey yaptım, e, dizi baktım. Ha, bir ara arkadaşla şeye, Noel pazarına çıktım ama orada başka arkadaşları da vardı onun. Orada çekim yapmadım. Çünkü Noel pazarlarına artık yeterince çekim yaptım zannedersem. Şimdi burada bir ayakkabıcı var. Deichmann'a uğradım, bulamadım. Burada bir ayakkabıcı var. Oraya uğrayacağım. Şu Schmidt. Oradan kendime ya ayakkabı alacağım ya böyle kısa biraz hafif ince topuklu ya çizme veya ayakkabı lazım bana. Bakalım burada bulabilecek miyim?
Bana böyle bir çizme lazım. Siyahı. Topukları ya böyle işte böyle topuklu olacak da bu kadar yüksek olmasına gerek yok ama siyah yok.
Arkadaşlar burada da bulamadım. Pantolonumun altına giymek için öyle topuk istemiyorum mesela ince. Hı hı hı. Ayakkabı da olabilir ama topuğa bak. Ben böyle ince topuk istiyorum. İşte şu şey, çeşit bir çizme ama şey olacak. Topuğu ince olacak. Ve şey istemiyorum böyle. Süvet istemiyorum. Böyle deri istiyorum ama yok. Biraz geç aklım başıma geldi zannedersem. Yoksa online sipariş verirdim. Böyle bir şey. Ama şurası biraz daha yüksek olsun istiyorum. Hem bu kırk büyük. otuz dokuzu yok. Hani hiç yoktan alırdım diyeceğim ama yok. Action hemen burada. Ama Action'e falan girmeyeceğim şimdi. Annemlere uğrayacağım çünkü. Orada geçireceğim vakti, annemlerde geçireceğim. Tabii merak ediyorum Action'de ne var diye ama gitmeyeceğim. Annemlere gideceğim. Çünkü e, iki saatlik bir vaktim kaldı. Hazırlanmam lazım. Onun için annemleri göreyim. Orada vakit geçireyim. Ondan sonra devam.
Sekundenkleber. Ne diyorlar Türkçe buna? Hani saniyede yapışkan var ya. Şu telefonumun arkasındaki çiçek şey olmuştu, düşmüştü. Onu yapıştırayım diye. Elim var ya, şu elimi komple şey oldu. Bu yapışkandan oldu. Zeytinyağı veya e, sabunlu su, sıcak suya biraz şey yapınca böyle birazcık çıktı arkadaşlar. Ama komple bu elim yapışkan yaptım. Durup dururken kendime iş açıyorum böyle. Ama bu çiçek de buradan çıkınca pek e, telefonumun kabı kadar güzel durmuyor diye onu yaptım. Sosis aldım Türk marketinden. Burada tavuk kanadı aldım. İki tane ekmek var burada. Ve jalapenos aldım. Bu acı biberlerden aldım. Şöyle. Valla ben daha hiçbir şey yemedim. Ne yesem? Annem kendime bir sosis yapsam, yesem. Şurada şeyin içinde, tost makinesinin içinde bir tane canım çekti şimdilik. Saat iki. Aç da evden çıkmak istemiyorum. Hızlı yapışkan. Sekundenkleber. Saniyelik yapışkan. Türkçe ismini arıyorum. Sosisler. Şöyle keselim hemen. Tost makinesine bunu atayım. Bir tane olsun yiyeyim. Ha, hadi bakalım. Gerisini de hemen kaldırayım. Bunları derin dondurucu yapmayacağım. Çünkü yarın falan yaparım.
Kendin ayrılık verme, kendim gelemdi. Takasına bak, benden sana fayda yok, başkasına bak.
Mangal maşası, sen almazsan almayı ver, alır başkası.
Karşıdan kala geyik sesi var. Sorunu geyiğe bende nesi var? Kavalın bir acı inlemesi var. Çobanı düşürür zara bir çiçek.
Haber gidiyor annesine kara haber gidiyor. Yazması oyalı, fındası boyalı, yar benim aman aman, yar benim. Uzun da geceler yar boynuma sar beni aman aman, sar beni. Bir de bana ver. Bir elinden ahu gelse içerim, bir seni sevdiğim, bir de bana ver. Bir seni sevdiğim, bir de bana ver.
Günaydınlar. Gözlerimin altına şey yaptım. Augen patches, şu göz şeylerinden. Biraz göz şişliğimi alsın. Bugün sekize kadar uyumuşum. sekize kadar uyumuyorum ya, gözlerim şişmiş. Bu da bu Augen patches'ler de böyle ayakta olduğunuz zaman kayıyor arkadaşlar ya. Şurada kendimi görebiliyor muyum? Bak kaydı, indi buraya. Neyse. Şey üzerinde o kadar çok şey var ki hyaluron buralarında. Yani şey patcheslerde yani. Baya her tarafıma zaten ulaştı. Vallahi gitti gitti. Neyse. Mutfağımın hali akşamdan böyle. Bakın. Şeyden e, dün gittiğim tiyatro arkadaşlar, Hasan Boğuldu hikayesini bilenler vardır. Bu Kaz Dağı'nda yaşanan, yani dillere böyle bir destan olan bir hikaye. Böyle Leyla ile Mecnun gibi, Ferhat ile Şirin gibi bir şey işte. Töre üzerine işleniyor. Gençler onun tiyatrosunu böyle türkülerle musical şeyinde yaptılar. Çok güzeldi arkadaşlar, çok güzeldi. Hem güldük hem ağladık, sonunda gözyaşı döktük. Gençlerin emeğine sağlık cidden. Yani o kadar güzel oynadılar ki profesyonel gibi yani. Cidden yani çok güzel oynadılar. İlk oyunları olduğu halde oradan şey aldım e, gelirken, benim kurabiyelerim nerede? Ha, burada. Orada tabii e, yiyecek içecek de büfe de vardı. Oradan böyle elmalı kurabiye aldım gelirken. Pasta almadım. Böyle şeyler dedim e, şey olur, çayın kahvenin yanında yenir diye bunlardan aldım. Hem biraz destek olmak için. Mutfağımın hali de böyle. <laughs> Akşam.
Yenenler burada. Burada kurabiye. Bakın bir çeşit daha kurabiye vardı. Dağılmış. Bunu atmaya kıyamıyorum. Böyle toz da toz olmuş. Ben bunu yerim. Kahvenin çayın yanında. Atılmasın ya, günah. Şöyle buraya alacağım bunu. Ve şuraları bir önce bir derleyip toparlayacağım. Ha, buraya da bir kırık gitmiş. Peçişler kayboldu. Olmayacak yere gittiler. <laughs> Yüzüme yüzüme indiler. Allah'ım yarabbim. Peçizlerimi çık çıkarttım. Kirpikler falan karman karışık. <laughs> Sabah daha. Saat kaç? Dokuz buçuk. Dün nar almıştım. Nar kıracaktım sözde. Ayın yirmi biriydi. Şimdi bazıları batıl inanç diyor, bazıları bizim Türk inancımızda yok diye işte. Ben bir kere yapmıştım bunu. Kaç sene önce valla arkadaşlar eski evdeydi, hiç hatırlamıyorum bile senesini. Ama dün tiyatrodan gelince akşam unuttum. Yani bilerek yapmadım değil, unuttum daha doğrusu. Yapacaktım, niye yalan söyleyeyim. <laughs> Nar kıracaktım eşikliğimde dışarıda kapının önünde. Neyse, nasip değilmiş. Yapamadık. Böyle yeriz. Bu nar ne kadar tuttu arkadaşlar biliyor musunuz? beş euro yakındı. beş euro Türk marketine gidince almıştım. Ya neyse. Olsun, yeriz artık. Nar sağlıklıdır. Ya aslında şimdi benim önce bir şu mutfağı toplamam lazım. Sonra videomu yükleyeceğim. Gazozu da buraya almışlar, koymuşlar. Allah'ım neydi günahım? Böyle bir şeyler. Çocuklar tabii ki yatıyor daha. Allah. Çocuklar bugün pazar. Okullar tatile girdi. Burada okul tatili artık iki hafta. Weihnachtsferien. Hani yılbaşı tatili diyorlar ya, yılbaşı tatili değil aslında. Noel tatili Almanya'da. Ya şey Weihnachtsferien. Weihnachtsneujahr öbür türlü Neujahr olurdu. Yani yeni yıl şeyi olsaydı, tatil olsaydı Neujahrsferien olurdu. Hayır. Weihnachtsferien. Şunları halledeyim. Burası temizlensin. Şöyle gelip geçerken buradan veya oradan baktığım zaman gözüme güzel dursun. Gece kimse görmüyordu ya. Hem gece çocuklar da yemiş ben yattıktan sonra herhalde burada bir şeyler. Bunların hepsini ben yemedim yani. Gerçi orada şey tiyatro şeyinde ben bir şey yemeye vaktim olmadı. Sadece arkadaş sağ olsun Zuhal zaten beni davet etmişti oraya. O şey aldı bana, bir çayla kurabiye aldı. Bir onu yedim. Öyle bir şey yemeye şeyim zamanımız olmadı. İşte pause oldu gerçi de. Hani pauzede de işte arada hani mola veriyorlar ya, çok kısaydı. on on beş dakikaydı. Tabii insan çok olunca sıra da çoktu. Onun için e, orada bir şey yemeden geldim. Bugün bakalım birkaç, birkaç dediğim arkadaşa gitmek istiyorum.
Oradan bir arkadaş daha var benim. Ta eski iş yerimden arkadaş dediğim yani benden yaşça büyük bir ablamız. Onu kaç senedir görmüyorum. Benim arkadaşım da Yeşim de ona gidecekmiş. Dedim gidersen beni de al dedim. Bir göreyim kendisini dedim. Çok sevdiğim, çok iyi anlaştığım biriydi. Ama işte böyle insanlar ne bileyim ya yıllar içinde böyle biraz birbirini göremiyorsun, ihmal ediyorsun mu desem. Yani öyle bir şey oldu ama çok görmek istiyorum onun için. Yani arkadaşlar oraya gitmeyi bir planlıyorum bakalım. Olursa eğer o giderse tabii beraber gideriz. Planlar bugün böyle bu pazar. Ben şu an hazırlanıyorum. Şu saçımın önünü güzel yapayım. Şöyle tutuyorum. Şey yaptıktan sonra, fön tuttuktan sonra soğusun diye, güzel tutsun diye üstümü değiştirdim. Bu videomu da bitiriyorum arkadaşlar. Umarım hoşunuza gitmiştir. Bir dahaki videomda görüşelim diyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.